Sistem baş. Şarj durumu, durdu, tamam. Sistem, galeri.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Vocalizer X T T S programında konuşma hızını ayarlayamıyorduk. Yani ayarlasak bile şey ayarlıyorduk. Böyle normal seçeneği zar zor buluyorduk. İşte onu ben düzelttim. Artık normal seçeneğini çabucak bulabiliyoruz. Aynı şeyi iki nokta iki için de yaptım. Dosya T C uygulamasını ana ekranıma ekleyebilirsem size linkini atacağım. Bu arada Ömer Efe Küçük kanalına bir şey sormak istiyorum. Dosya T C nasıl ana ekrana ekleniyor? Link yap-, link yapmayı biliyorum da ana ekrana nasıl ekleniyor onu bilmiyorum. Onu lütfen yorumlara yaz. Sana yanıt ya da kalp atayım.
Şarj
Evet.
Klası. Uyarı G. Ekranı karart.
Şu an iki nokta iki nokta iki geldi. <clears throat> Premium High konuşuyor.
Ekran, to, ekson, metin oku. Met, geri, Vocalizer X T T S.
Evet, Vocalizer X T T S. Bunu seçiyoruz.
K, tamam, dikkat. Bu tercih edilen motor. Geri.
Evet, gördüğünüz gibi bu
Me, ayarlar.
yavaş. Peki biz bunu normalleştirmek için zorla seçeneğini bulmak mı zorundayız? Hayır. Normal hızı yüzde otuz üçtü, artık yüzde elli. Ton seviyesi de yüzde kırk dokuzdu, artık onu da düzelttim.
Bu konuşma hızı çarpanı sıfır virgül sıfır yüzde. Uyarı konuşma hızı çarpanı üstte yüzde sıfır.
Normalde
Yüzde beşinci.
dördüncü demesi lazım. Ama artık beş diyor.
Yüzde ellinci.
Bir kere çift dokunuyorum, elli dedi.
Tamam. İ, konu yüz virgül
Normalde otuz üçte yüz virgül sıfır diyordu. Artık ellide yüz virgül sıfır yüzde diyor.
tam. Vocalizer Expressive T T S ayarları. Konuşma hızı çarpanı yüz virgül sıfır yüzde. Vocalizer Expressive T T S ayarları.
Aynı şeyi ses yüksekliği için de yaptım.
Varsayılan ses yüksekliği ayarı seksen. Yüzde kırkıncı.
Normalde
Yerini bulma kontrolü kullanılabilir.
normalde bu Mesela sıfıra pardon
Yüzde yirmi beşinci. Yüzde yüzüncü.
yüz yaptım.
Yüzde ellinci. Seksen.
Normalde seksen bir demesi lazımdı. kırktayken artık
Şarj durumu, dur, tam, uyarı var, tamam.
seksen diyor.
Vocali, Türkçe, Yelda Premium High, Cemples.
Vocalizer Expressive T T S ayarları. Cem Premium Thai, F V S S Q beş F yirmi iki yirmi iki.
Ben hep, eskiden hep bunu yavaşlatmak isterdim ama çekiniyordum. Çünkü zar zor buluyorum diye çekinirdim.
Şarj Vocalizer Expressive T T S ayarları.
Artık düzelttim.
Türkçe, Cem Premium High, Türk, Türk, Türkçe, Türk, Türkçe, Dil, İ, Yelda As, Cemenov.
Bir de bugünkü attığım videoda
Vocalizer Expressive T T S ayarları. Türkçe, Cemenov, Bet üç yirmi iki, Vocalizer Expressive T T S ayarları.
bir sentezleyicinin Compact Plus Premium High ses kalitelerini nasıl indirirsiniz onu göstermiştim. Yani Samantha'yın.
Cem Premium High, V S S Q beş F yirmi iki yirmi iki.
Ama siz istediğiniz sentezleyicinin Compact Plus Premium High ses kalitesini indirebilirsiniz Vocalizer for N V D A Download sitesinden.
Yelda Plus, D R seksen bin yüz yetmiş beş M R F yirmi iki yirmi iki.
Ki kompakt sesini sunuyorsa veya destekliyorsa. Yani mesela bazı sesler kompakt sesleri sunmuyor.
Yelda Pro
Vocalizer Expressive T T S ayarları.
Bazıları da sadece plus'ları sunuyor.
Türkçe, Yelda Plus, D seksen bin yüz yetmiş beş M R F yirmi iki yirmi iki.
Pardon, sunuyor diyecektim. Sunuyor ne ya?
İ, Ya, Yelda, Vocali, U, kaydı, B, I, Yelda Anna, Vocal, Varsayı, İptal, yüzde kırk, tamam, yüzde kırkıncı, yüz, Vocaliz, geri, geri, sistem başlatıcı,
Unknown yapalım. Evet.
beş dakika yirmi beş saniyeye,
Bugün Vocalizer X T T S'de artık konuşma hızı, ton seviyesini
ses kontrolleri gizlendi.
artık ko- konuşma hızını, ton seviyesini rahatça ayarlayabiliyoruz. Eskiden zar zor ayarlıyorduk. Mesela otuz üç bulmak çok zor oluyordu mesela. Ben artık onu düzelttim arkadaşlar. Eğer dosya T C'yi ana ekranıma ekleyebilirsem linkini atacağım. Yani atabilirim de yani ana ekranıma eklemek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ömer Efe Küçük kanalı lütfen yorumlara yaz. Ben de sana yanıt veririm.
Kaydı durdur.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.